Kardeşlerim selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Ne arıyorsunuz? Nasılsınız? Beyler Nevşehir'den günaydın diyorum. Arkadaşlar Nevşehir'de Alp'in evinde kaldım. Ee, abi yeni uyandım. Çok fazla bir zamanımız yok. Ee, bugün arkadaşları falan gezeceğim. Onları göreceğim falan derken abi dedim ki uyanır uyanmaz size manzaramı göstereyim. Öyle bir şey istedim, tamam mı? Bak şu anda ben bu şekilde yattım, tamam mı? Dün akşam. Arkadaşlar benim manzarama bir bakar mısınız peki? Abi şuna bir bakın, şuna bir bakın. Akşam gün boyu, gece boyu ben bunları izledim abi. Evin her tarafında akvaryumlar var. Evin her tarafında akvaryumlar var. Alp yine bu sporu yapıyor abi. Size efsane akvaryumlar göstereceğim. Efsane akvaryumlar. Tabii Alp şimdi işe gitti bu arada. Ee, akşam beşte işten çıkacak. Oğlum yansıyor lan. Akşam beşte arkadaşlar işten çıkacak, tamam mı? Ondan sonra o zamana kadar ben e, başka arkadaşlarıma falan takacağım. İnşallah Alp'le de video çekeceğim, merak etmeyin. Abi daha yeni uyandım, yüzümü bile yıkamadım. E, ben bir kendime bir geleyim. Ondan sonra o zaman videoyu devam edeyim. Abi şuraya bakar mısınız bir? Buradan balık da çalacağım bu arada. Abi özel tür e, albino sarı prenses var burada. Yine özel tür e, Auratus e, albino var arkadaşlar. Yine özel tür arkadaşlar. Venüs falan, onları geçiyorum bile. Arkadaşlar şu balığı e, Alp balığın ağzından kusturdu. Kaç? otuz dokuz tanesini üç yüz doksan lira para verdi. Bakın göstereyim. Arkadaşlar şu balık var ya. Bakın şu balık yani. E, şöyle uzaktan göstereyim, kaçıyorlar. Şu balıkların arkadaşlar tanesini Alp on T L para verdi. Ama kesesinden yeni çıkmıştı. E, ondan sonra onlar bayağı bir büyüdü. Onlardan yavru almaya çalışıyor. Abi balıklar efsane. Göstereceğim şeyler muazzam balıklar göstereceğim. Ya burada arkadaşlar çok çılgın balıklar falan var. Akvaryumlar falan, dekorlar, yemin ederim muazzam harika şeyler. Abi adam yapmış ya. Bak burada yine sajikalar falan var. Alp'in her zaman olmazsa olmaz sajikası. Arkadaşlar peki Alp kim? Bilmiyorum, bazılarınız kesin hatırlayacaktır ama Alp arkadaşlar benim Nevşehir'den arkadaşımdı. Ben dün akşam Nevşehir'e geldim, işte onda kalıyorum. Ee, bugün de burada kalacağım. Ondan sonra arkadaşlar geri e, Ankara'ya gideceğim. Bir iki gün falan buradayım. Mahmut abiyle buluşacağız. Bene, Beyaz Benekçi Mahmut abiyle falan. E, Haşmetli ile falan buluşacağız. Onlarla da arkadaşlar videolar çekeceğim. E, onlarla da videoları izlersiniz. Buradan arkadaşlar ben Ankara'ya balık da götüreceğim. Yani L yüz kırk dört götüreceğim. Ondan sonra Sarı Prenses götüreceğim. Bir şeyler yapacağım arkadaşlar. E, o zaman ben bir kendime geleyim.
Yok, güzel bir video çekelim. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Arkadaşlar belki hatırlarsınız, bizim bu akvaryumda köpek balıkları falan vardı. Ee, hem de elli santim elli beş santim köpek balıkları vardı Alp'in. Ondan sonra burada Midas vardı, astronot vardı. O tarz balıklar vardı. Onları kendi iş yerine götürdü. Alp iş yerine de üç metre bir akvaryum kurdu. Ondan sonra arkadaşlar buraya ciklet yaptı. Ama bu cikletleri Alp var ya arkadaşlar, hepsini yavrudan kendisi büyüttü. Ee, ben de buradan çok güzel bir erkek iki dişi götüreceğim. Alp'i ikna ettim. Allah, arkadaşlık dostluk kanından girdim. Alp öyle şeylere dayanamaz. Yapacak bir şey yok kardeşim dedim. Bana buradan bir erkek iki dişi ver reis dedim. Ama şu balıklara bakar mısınız arkadaşlar? Muazzam akvaryum, muazzam balıklar. Balıkların bir de boyu falan da çok güzel. Bunların arkadaşlar içeride yavruları var. Bir sürü boyut boyut yavruları var. Onları da göstereceğim sizlere. Arkadaşlar Sajika'nın akvaryumuna bir bakın. Şurada Kribensis arkadaşlar, albinosu gerçekten özel bir tür. Ee, Alp her zaman oldum olası yani bir Kribensis sever. Ee, her zaman bir oldum olası Alp'in bir Kribensis'i vardır. Açıkçası arkadaşlar balık var ya çok sert ha. Yani buraya Alp on tane vatoz koymuş, tamam mı? Yani böyle yosun olmasın falan fistan tarzında. Ama yedi tanesini Kribensis yemiş yani. Şu anda görmüş olduğunuz gibi de L yüz kırk dörtleri kovalıyor. Burada arkadaşlar L yüz kırk dörtlerin mavi gözlerinden var. Şöyle göstereyim sizlere. bir, iki, üç, dört tane falan görüyorum. Şurada arkadaşlar yine Kribensis'in yavruları var. Kribensis dediğimiz canlı böyle yavrusunu arkadaşlar kendi yanında gezdiriyor. Ee, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar dişinin yanında yavruları falan var. Burada yine Sajika arkadaşlar çok sert bir balıktır ama güzel bir balık. Alp'te bunun arkadaşlar zamanında çok çok daha iyisi vardı. Ee, bunun iyisinden kastımız ne? Arkadaşlar Sajika'nın da kafası oluyor. Aynı bir e, oranda gibi, aynı bir Yunus balığı gibi kafası oluyor. Mesela bunun hiç kafası olmayan bir balık. Ee, Alp'e sordum dün akşam hani kanka o ne oldu falan fistan tarzında. Arkadaşlar o balığı maalesef ölmüş ama E, Alp'te çok yani Türkiye'de hatırı sayılır denecek bir sajikası vardı arkadaşlar. Yani bu balığın kafalısı vardı. Arkadaşlar bu balık öyle bir balık ki yavrusu büyümez. Çok yavaş, çok ağır büyür. Ama Alp'in evinde her zaman Sajika da olur yani. Sajika olsun, Kribensis olsun. Bu çocuğun gerçekten sevdiği balıklar ve ama dehşet bir görsel yapmış. Arkadaşlar normalde bu akvaryumun mobilyası bu değildi, tamam mı? Ee, geçen sene falan Alp o mobilyayı değiştirmek zorunda kaldı. Ee, bunu demir yaptı arkadaşlar. Tabii Alp'le de videolar çekeceğiz. Alp'in de kendisi videoda çıkacak. Ee, şimdi işte olduğu için ben dün akşam geldim. Ee, ben dün akşam geldim arkadaşlar. <coughs> Kaçta indim? On buçukta falan indim. Bir yere gittik, yemek yedik, çayımızı kahvemizi içtik derken zaten gece geç oldu. Böyle biraz muhabbet sohbet ettik. Onunla video çekmedim şimdi. Ben bugün de buradayım. Yarın akşama doğru arkadaşlar Ankara'ya doğru yola çıkacağız. Zamanımız var. Alp'le daha video çekeriz. Alp şu anda dediğim gibi işte. E, bugün şöyle bir rotam olacak. Ben e, saat birden bir on beş, bir buçuk gibi arkadaşlar ben şu an ilçedeyim, Göreme'deyim ben. E, Nevşehir Göreme'deyim. E, buradan arkadaşlar çıkacağım, Nevşehir merkeze geçeceğim. Orada beni bekleyen arkadaşım var, tamam mı? Onunla buluştuktan sonra pet shopçu abilerimizin yanına gideceğim. Ee, burada hani evvelden tanıdığım işte pet shopçuların yanına gideceğim. Onları gezeceğim falan. Ee, saat tabii bire kadar da ben birkaç tane video çekmeyi düşünüyorum bu evde. Ondan sonracığım abi akşam beni alacaklar. Ee, Mahmut abinin yanına falan gideceğiz. Akşam güzel bir eğlence var. Kavağa gideceğiz. Arkadaşlar kedisi de var. Hatırlarsınız Alp'in eskiden arkadaşlar kuşları falan da vardı. Ee, kuşların kanaryaları mesela çoktu. Özellikle hani kuştan ziyade kanarya yapıyordu. Arkadaşlar kanaryayı falan bıraktı o işleri. Onun yerine kedi, köpek ve e, balıkta bayağı ilerledi Alp. Vallahi o zaman şu akvaryumlarını bir gezelim. Abi bu arada şu balıkları bir tekrardan göstermek de istiyorum. Abi şu sarı prensesler özel tür ya. Gerçekten çok muazzam duruyor. Balıklarda arkadaşlar bir kere kesinlikle şey yok. Ee, siz söyleyin. Siyah çizgi yok. Fark etmişsinizdir. Sadece erkekte arkadaşlar şöyle üstünde gri bir çizgi var. Onun da sebebi kızgınlığından dolayı. Yani üreme olaylarından dolayı. Ee, onun dışında arkadaşlar balıklar tamamen sapsarılar. Kırmızı göz olmalarından geliyor bu özellik. Arkadaşlar bende de sarı prenses vardı. Hatırlarsanız dükkanı aldım ya. Ee, Arkadaşlar bu türden de üretmeyi düşünüyorum. Kesinlikle düşünüyorum. Bir de şu balık çok çok pahalı bir ciklet türü arkadaşlar. Bunun Alp adını dün söyledi de. Şunlar Venüs düşmüş. Ee, vallahi abi değişik değişik burada balıklar var. Ee, burada işte abi şu da çok pahalı. Gerçekten öyle böyle değil. Alp bunu üretti. Arkadaşlar bu albino auratus. Erkeği bu arkadaşlar. Dişisi de e, nerede? Dişisi de arkadaşlar şu balık. Gerçekten çok tatlı. Çok güzel bir balık. Ee, ve arkadaşlar öyle bir şey ki ya bu balık gerçekten çok nadir. Bunu da gitti kendisi İstanbul'dan getirdi. İki dişi iki erkek olarak anca alabilmiş. Ve arkadaşlar bunlara ciddi manada paralar döktü yani Alp, ben biliyorum. Şu balığın arkadaşlar, yani şu balığın tanesine on T L para verdi ama balık kendi gözü kadardı arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Balık kendi gözü kadardı. Tanesine on T L verdi. Yani Alp anlatıyor. Balığı kusturmuş, tamam mı? otuz dokuz tane yavru çıkmış. Kesesini böyle yeni atmış. Onların tanesine on T L para vermiş. İnanabiliyor musunuz? Yani Alp böyle ciddi manada hobiyle uğraşan bir insan. Ee, abi özellikle ben mesela size yemlerini falan gösteririm bu çocuğun. Ya abi gerçekten bu çocuk bakıyor. Mesela Tropical'in e, burada stick yeminden kullanıyor. Yine şurada akıllı yemli falan var. E, saat dokuza bir yemleme yaptı. sekiz buçuk dokuz gibi. Bunlara ama yine de bir biraz daha yem veririz. Burada arkadaşlar yine J B L'in gerçekten özel bir yemi. Ben mesela J B L'i dükkanımızda satıyorum. Ee, bende bu yemden yok ama bu bebe harbi bunu da almış. Bu J B L'i yani pro yemlerinden birisi. Ee, ana demirlarından birisi yani. Burada arkadaşlar yine yemi falan var. Şurada arkadaşlar ne yemi varmış?
Abi harbiden adam getirmiş ya. Baksana abi. Bir de arkadaşlar şuradaki yemlere bakar mısınız? Adam paket paket yapmış, oraya koymuş. Tetra, tropikal, e, vallahi değişik yemleri var bebeğin. <coughs> Tetra Pro Chips. Ha, bunu bu şekilde mi almış? Bu böyle daha pahalı olur ama. Vallahi mesela adamda bir sürü yem var. Bunu zaten bir odasını kurcalarız. Ee, adamın odasında, balık odasında efsane şeyler var. Gideyim hatta orayı da bir hızlıca göstermek istiyorum. Arkadaşlar onu bu onu bunu boş verin. Bak burada da bir akvaryumu var. Ee, bu akvaryumun ışığını çözemedim. Dün akşam ben bunu da açacaktım, tamam mı? Dün yani yatarken hem bunu izledim hem de bunu izleyeyim diyecektim ama bunu arkadaşlar çözemedim dün ya. Şöyle bir bakayım, ışığı bunun burada olabilir mi? Şöyle bir bakıyorum. Arkadaşlar burası akvaryumun sump kısmı. Ee, burayı temizliğini buradan sağlıyor Alp. Ama bu arada arkadaşlar ben dün e, Alp'e bir ısıtıcı getirdim. E, ikinci el Atman'ın buraya arkadaşlar üç yüz watt bir ısıtıcısını koyduk. E, buradaki ısıtıcısı Alp'in bozulmuştu. Yalnız şöyle bir bakıyorum da. Abi e, ışık nerede ya? Işık. Arkadaşlar burada yine çeşitli yemleri var. Tropical Pro Defense. Ondan sonra J B L'in e, Novadep Sera arkadaşlar. Bunlar var ya, bir de özellikle küçük olması çok çok daha pahalı yapıyor bu yemleri. Yani bunları açıktan kovadan alsa falan e, daha uygunu alacak ama arkadaşlar bu şekilde olunca Tropical Pro Defense. Anasını satayım bu yemler var ya, milyarlık yemler ha. Ama buradaki balıklar da pahalı arkadaşlar. Sadece şu balık bayrak balığı diye geçiyor. Tanesi üç yüz üç yüz elli T L arkadaşlar. İşte bunları detaylı size göstereceğim. Burada ciddi manada pahalı arkadaşlar balıklar var. Şu yemleri de Türkiye'de ya bir pet shop'ta göremezsiniz. Ee, belki bin pet shop'ta sadece bir tanesinde vardır. İnanın zaten bende de yok. Abi burada acaba ışık nerede ya? Adam öyle bir ışık sistemi çekmiş ki ışığı bulamıyoruz lan. Acaba arka tarafta olma ihtimali var mı? Abi arkada da şöyle bir yer var. Su oradan oralara gidiyor falan geliyor. Abi değişik sistemler. Alp'in değişik sistemleri. Alp bu arada arkadaşlar kendisi elektrikçi. Anasını satayım her işi yapabiliyor o yüzden. Vallahi baştan aşağı tesisat çeker bunlara. Arkadaşlar maalesef bulamadım. İşte burası sump kısmı abi. Buradan sump'la e, akvaryumuna şeyi basıyor. Temiz suyu basıyor. Bu bebeğin şöyle bir özelliği var. Malzemelerinin hepsi ciddi manada e, marka olan ürünler. E, adam zaten bu hobiyi yapıyor yani. Burada arkadaşlar Gold Severium muydu neydi bunlar onlardan. E, bunlar da arkadaşlar fakir diskusu diye falan geçer. Burada yine Sajikası var. Burada da ben varım kardeşim, ne yapıyorsunuz? E, Melek atmış buraya. Melek ne alaka onu ben de bilmiyorum da. Vallahi arkadaşlar şöyle balıkları var ya, ama şurada yani özellikle size gösterebileceğim ateş ağzı mesela, bu da gerçekten güzel bir tür, özel bir tür. Şurada arkadaşlar arkada bayrak balığı arkadaşlar. Bu bayrak balığını araştırabilirsiniz. Gerçekten tanesi üç yüz elli T L olan bir balık. Bunlardan üç tane var. Yani sadece üç tane balık bin elli T L. Bu evdeki arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim. Balıklar harbiden milyar milyar balıklar. Ondan sonracığıma ama buradan abi kendime kesinlikle sarı prenses. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Bunlardan elli tane Alp Mahmut abinin evine göndermiş, tamam mı? Beyaz Benekçi Mahmut abinin evine göndermiş. Oradan bir kısım alacağım. Buradan da alacağım. Ee, bir de bu ana tanktan da alacağım. Bakalım bunları götürüp kendim üretmeyi de planlıyorum. İnşallah bakalım bir ayar vereceğiz. Bir de şu akvaryuma bir bakalım. Bunun da ışığını bulamadım ya. Ben bunun da ışığını bulamadım dün akşam. Kim bilir bunların ampulleri ne tarafta? Arkadaşlar var ya, zaman ayarlı ışık var ha. Ya bu bebe var ya, bu pezevenk gerçekten yapıyor. Şu zaman ayarlı şey var ya. Bilmiyorum görüyor musunuz da zamanı gelince mesela ışık yakıyor. Bunlar dünya para olan şeyler. Yani bunun o malzeme şu anda bin T L. Bana da bir hediye etmişti. Ee, burada ne varmış? Burada sajikası var arkadaşlar. Otlarla da güzel bir akvaryum yapmış. Alp'in normalde bu tuzlu su akvaryumuydu. Ama dedi ki kanka dedi öyle pahalıydı dedi. Hani altından kalkılamıyormuş. Yani sadece arkadaşlar e, bu akvaryum e, ta, şey tuzlu sudayken arkadaşlar burası bin lira para yiyormuş aylık. E, bunun altı yüz yedi yüz T L'si sadece tuza gidiyormuş. Tuzu çok pahalıymış. Tuzun tabii çeşitleri falan da varmış ama abi yani dediğine göre baya bir pahalıymış. Balıklar da ölüyormuş. Bir kısmını yaşatmış falan ama e, biraz sıkıntılıymış. Ondan dolayı arkadaşlar tuzlu su akvaryumunu bitirdi. Yoksa bir tuzlu su akvaryumu vardı. Bak burada da Rotfish'in Artemia'sından koymuş. Arkadaşlar bir şey bir şey merak ettim. Şöyle bir açayım bir. Bunun üstünde de alüminyum kaplama var. Şunu merak ettim de. Bunun üstünde de alüminyum kaplama var. Bazılarında arkadaşlar şeffaf bir poşet kaplama yapıyorlar. Bazılarında da alüminyum kaplama yapıyorlar da onu görmek için bir baktım. Şöyle koyalım. Bir de gidelim bakalım başka neleri varmış. <coughs> Arkadaşlar burada ne vardı ya? Bu balığın adını ben de unuttum da. Arkadaşlar bunu Alp geldiği zaman bir sorarız. Bir dahaki ileriki videolarda söylerim size. Bu arkadaşlar bir papağan ismi gibi bir şeydi. Bunlar var ya ciddi balıklar yani. Bu ciddi bir balık yani. Bu yani e, öyle boş beleş bir balık değil. Bu da pahalı bir balık da. Bunun şimdi adı aklıma gelmedi. Arkadaşlar burada da çılgın balıklar var. Ee, adamın oda oda arkadaşlar, her tarafta balığı var. Bunların Allah'tan ışıklarını falan açmayı öğrendim dün akşam. Ee, size bunların arkadaşlar detaylı videosunu çekerim. Agalarım şimdi ben artık ufaktan kaçacağım, tamam mı? Kendinize iyi bakın.
Abi efsane olaylar var. Şuradan kendimize balık alacağız, tamam mı? Ondan sonra buradan kendimize balık alacağız. Buradan arkadaşlar kendimize balık alacağız. Biz buradan şöyle söyleyeyim sizlere, e, götüreceğim balık şu an için e, kafamda kurduğum. Arkadaşlar bebeğim, ben, benim bebeden bir alacağım vardı, tamam mı? Alp'ten bir alacağım vardı. Şöyle alacağım vardı. Ben buna iki tane ısıtıcı sattım, tamam mı? Birisi Eheim üç yüz, üç yüz watt. Birisi arkadaşlar Atman üç yüz watt. Biz bin yüz T L'ye bunları Alp'e sattık. Alp kardeşim durur mu? Dedi ki reis dedi ben bu parayı dedi senden çıkartırım dedi. Nasıl olacak kardeşim dedim. Dedi ki sen bizim eve bir gel dedi, hallederiz. Arkadaşlar bebeğin gerçekten dediği gibi oldu. Ben büyük ihtimalle bebeğe para vereceğim yani. Niye kardeşim? Abi adam öyle bir setler yapmış, öyle bir balıklar yapmış ki. Size ben bir dahaki videolarda L yüz kırk dört göstereceğim ya. Yemin ederim böyle bir L yüz kırk dört yok yani. Oradan arkadaşlar balıkları seçeceğiz. L D A on altı seçeceğiz. Ya abi ciddi balık seçeceğiz. Buradan ciddi balık götüreceğim. Belli ki ben bebeğe borçlu olacağım yani. Ee, çocuk doğru söyledi. Arkadaşlar kedisi de oradan oraya atlıyor. Bir kediye bir ödül maması falan bir şey yok mu, verelim mi? Arkadaşlar One Pay'in ödül mamasından kullanıyor kediye de. Bu One Pay öyle böyle değil. Ben dükkana yeni getirdim. Ee, manyak bir şey. Birazdan kediyle besleriz. Ondan sonra arkadaşlar ufaktan kendimizi de bir besleyelim ben kardeşim. Vallahi agalarım durumlar bu şekilde. Oğlum kedi var ya çılgın gibi koşuyor lan. Pis, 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 pis. Pars mıydı neydi ki adı? Arkadaşlar dün akşam burada yattım. Lan var ya balık izleyerek uyanması müthiş bir şey ya. Pars. Arkadaşlar evin her tarafında kedi şeyi var. Kedi tırmalama var. Oğlum nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Niye çıldırdın? Oğlum evde var ya jet gibi gidiyor lan. Alp'in değişik işleri. Burada arkadaşlar neyi varmış? Burada da bir betası var ama erkek artık kızgınlığa girmiş. Ee, şey yapıyor. Köpük möpük yapmış. Burada Alp yeni bir kendine herhalde şey edinmiş arkadaşlar. Ee, yeni bir hobi mi edinmiş? Ne yapmış? Arada adam Miyamor kullanıyor ya. Oğlum Miyamor var ya, bu pahalı bir şey ya. Harbiden kardeşim balık yiyor ya. Adam var ya yemin ederim şu akvaryum sporunu da kedi sporunu da yapıyor. Bir ara bir kedi falan da üretti de. Şu anda kedi sadece bir tane var. Arkadaşlarım ben artık ufaktan kaçar, tamam mı? Oğlum bak bak adam neler yapmış ya bak. Ben artık arkadaşlar ufaktan kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Acaba buranın ışığını bulabilecek miyiz? Oğlum adam her tarafa öyle ışık yapmış ki zor zor yerlere. Bu eve gelen elektrik benim dükkana gelen elektrikten daha az, biliyor musunuz? Nasıl olmuş ben de bilmiyorum. Anasını satayım. Bize bir dünya elektrik geliyor. Aa şurada herhalde buldum. Ya bunun adına ne dedi ya? O zaman bunun adına ne söyledi? Bu çok efsane bir balık da.
Arkadaşlar bunun yavruları var mıydı ki ya? İçeri tarafta bir bunun yavrularına bir dahaki videolarda bakarız. Abi ama çok korkak, çok ürkek, öyle böyle de. Yani ben bu dünden beri bu balığın gezdiğini, yüzdüğünü görmedim. Ama var ya öyle bir havası var ki şeye de andırıyor yani bu balıkta. Ne bileyim bir hani deniz su, hani deniz akvaryumlarındaki balıkları da andırıyor gibi bir tipi var. Oğlum bu neydi ya? Papağan mıydı? Neydi? Makav muydu? Ara makav mu? Neydi kardeşim bu? Her neyse. Güzel bir balık ama biz unuttuk yani. Ben kaçıyorum, tamam mı? Birazdan da gideceğim. O odanın videosunu çekeceğim. O odada bayılacağınız ürünler var. Agalarım ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Lütfen like atıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.